Merhaba arkadaşlar.
Şimdi yapı kapışmalı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bana zengin çıktı.
Bana fakir çıktı.
Şimdi bloğumuzu alalım.
Bakmıyoruz bu arada birbirimize.
Evet. O yüzden ben biraz kenara çekeyim arkadaşlar.
Ben fakirlere uygun bir ev yapacağım.
Ben de zenginlere özel.
Bu arada sen tahta kullanamazsın.
Evet.
Benim aklımda çok güzel bir fikir var. Şöyle birbirine uyan şeyler alayım.
Arkadaşlar.
Çok güzel bir şey yapacağım. Ben bir katlı yapacağım.
Ben de bir katlı. İlk yorum atan kişilere kalp koyuyoruz.
Evet.
İkinci link, şeye bırakın yorumlara.
Arkadaşlar biz niye hiç konuşmuyoruz?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar oruç tutuluyor mu?
Evet.
Arkadaşlar ben iki gün tek tutabiliyorum. Şu an iki gün tuttum.
Ama bugün de tuttuk bozdu arkadaşlar.
Evet, bugün de tutacaktım normalde ama midem bilmem yandı. Başım falan ağrıdı. Yine bozdum. Arkadaşlar Minecraft'tan başka hangi oyunları oynayalım?
Evet.
Ama arkadaşlar ücretli oyunlar olmasın. Böyle arkadaşlar şu oynayalım mı Toca Boca bir gün?
Evet.
Ücretsiz ama. Bu arada trollesek bile birbirimizi T N T kullanmak yasak. Trollesek. Anladın mı Adem?
Anladım.
Abi sen ne yapıyorsun?
Elif'le lezzetini açtığınız her kapı sürprizlere açılıyor. Elif'le uygulamasından vereceğiniz her siparişte şahane hediyeler kazanma şansı sizi bekliyor.
Herkese nefret eder.
Ya. Tepeden köpek yağıyormuş. Da benim haberim yokmuş. Şimdi şey arkadaşlar ben şöyle bir blok kullanmak istiyorum. Hmm, nerede? Galiba benim ne yaptığımı göremiyorsunuz.
La hepsi bana geldi arkadaşlar.
<laughs>
Şu an türelleri ben yedim. Sana niye tutmadım bu arada?
Bir şey olmaz. Sınırsız. Ama bitirdiğimiz zaman.
Köylü.
Ama ya. Bloklarımızı çalıyor. Adem. Ben bunu sana koyacak zaman dedim koymayalım.
Sen bana köylü koymayacaktın.
Bana köpek koydun diye köyle koydum. Mavi bloğumu çaldılar. Adam bloklarımızı alıyorlar.
Arkadaşlar törelleme böyle olur.
Ama arkadaşlar blokları
Gel. Baya etrafa sıkıyor.
Enderman senin tarafına da gelebilir.
iki yüz on bir saatim olacak bu köyleri öldürmek.
Arkadaşlar Adem uyuyalım mı? Gece oluyor.
Arkadaşlar. Ben şu an başladım. Gel onları yaparım sana.
Arkadaşlar biz böyle yapıyoruz diye demeyin Feridet'ten kopya çalmışsınız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Feridet'i izliyoruz. Yani linçlemeyin deyin, demeyin, demeyin yani Feridet'ten kopya çekiyorsunuz. Çünkü biz ondan kopya falan çekmiyoruz. Sadece yani yapı kapışmaları oynamak yasak değil yani. Arkadaşlar benim ne yaptığımı görmüyorsunuz.
Evet çünkü göz sürmeli.
Sen bakma arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar ben zenginim. Arkadaşlar Elif böyle.
Şu an böyle yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Şu köylü.
Ne buradan sana?
Arkadaşlar bunu bitirdikten sonra bir video daha atsak ne videosu olsun bu? Bu videodan sonra ne videosu yapalım? Yani oyun, o ne, hangi oyun videosu atabiliriz? Subway Surf oynayabiliriz değil mi Adem?
Evet ama indirmemişiz.
Evet arkadaşlar indiririz. Her oyunu oynayabiliriz. Yani istediğiniz oyunu yazın. Ama ücretli olmayanlar tam.
Ve Toca Boca. Bu hafta
Toca Boca. Brawl Stars ben sevmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum, Adem oyuna girince ben biraz yavaş kalıyorum yani arkadaşlar. Bilmiyorum ama ben yavaş kalmaya başlıyorum yani. Arkadaşlar vallahi billahi
söyle onlar öldürüyor.
oraya akar. Bu arada Adem'in hakkında hiç bakmadım. Bakmak da istemiyorum, merak etmiyorum. Her zaman kesin elmas altın falan kullanmıştır. Diye düşünüyorum.
Diye mi? Yoksa?
Arkadaşlar siz niye hiç like atmıyorsunuz ya?
De.
Yoksa arkadaşlar bir de oyun videosu çekmeyiz.
Evet arkadaşlar kanalı silelim.
Evet arkadaşlar. Hani abone olup like atsanız.
Biz de size kalp bırakırız. Biz de size abone oluruz.
Yorum da atmıyorsunuz hiç. Sadece izleyip geçiyorsunuz. Mesela ilk videomuzda üç yüz otuz altı bin yo üç yüz otuz altı kişi izlemiş. Ama hiç kimse ya ne yorum var ne like var. Sadece dört like beş like falan var.
Evet arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar bir de YouTube videosu çekelim.
Oynar yeni bu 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 oynar, bunlar hep oynar.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadar.
Arkadaşlar part ikisini atarız.
Evet.
İkinci bölümünü.
Evet. Ve bay bay.
Bye bye.